Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PES 2020 Mobil'de maç yapacağız. Bir arkadaşımla birlikte. O arkadaşıma teşekkür ediyorum benimle maç yaptığı için. Arkadaşlar bildiğiniz gibi önceki videomda çekilişten bahsetmiştim. Şu an abone sayımız falan çok düşük arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bu videoyu görenler abone olsun, like atsın ve yorumlara katılım yazsın. Ben de onlara kurallı bir 2500 kupalı bir hesap vereceğim ve söz veriyorum. Evet arkadaşlar maç yapacağım. Şimdi arkadaşımı davet edeceğim arkadaşlar. Siz biraz bekleyin. Geliyorum. Evet arkadaşlar arkadaşımı şu an çağırdım. Arkadaşım geliyor. Evet arkadaşlar bekleyelim. Geldiğinde ben size haber vereceğim. Arkadaşlar arkadaşım geldi şu an. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi takımım böyle arkadaşlar, benim güzel bir takım var. Ronaldo, Messi böyle falan, Salah. O takımın silindi. Sahip veriyi bağlamıştım. Evet şimdi maça geçelim. Ben Fenerbahçe'yim. Arkadaşım Galatasaray'la. Bakalım kazanan kim olacak arkadaşlar. İnşallah kazanırız diyoruz ve maça geçiyoruz. Hadi bakalım. Bir dahaki maç bir dahaki PES 2020 videosunda arkadaşlar kutu açılımı yapacağım. Size söz veriyorum. İnşallah güzel şeyler çıkacağız sizinle birlikte. Evet arkadaşlar maça geçiyorum. Hadi bakalım inşallah yeneriz. Icardi başlattı. Henderson. Henderson solda gördü Maradona'yı. Maradona. Maradona akıyor. Maradona. Maradona içeride Icardi gördü. Icardi'ye bir pas. Kendi kalesine gol mü? Hayır değil. Orada Sidri var. Sidri topu alamadı. Soriano. Galatasaray'da güzel pasta başladı ve taç. Taç bizim arkadaşlar. Alonso. Alonso gördü orada Maradona'yı. Maradona. Maradona topu çekti. Maradona ilerliyor. Maradona akıyor. Maradona içeride Icardi'yi gördü. Bir ara pası geldi. Icardi ve gol.
Just one more and more freedom and love.
Top ağlarda arkadaşlar.
What he's looking for, one more and more.
Fenerbahçe 1, Galatasaray 0. Icardi Maradona paslaşması ve ardından bir gol.
People just want more and more freedom and love.
Evet arkadaşlar 1-0 öndeyiz.
What he's looking for.
Evet maçı başlatıyoruz. Başladı. Daha dakika 6 ve 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Büyük derbide neler oluyor? Erken bir gol geldi derbide. Henderson topu kaptırdı. Galatasaray hata. Maradona. Maradona. Maradona vurdu ama nereye vurdu? Maradona. Evet arkadaşlar kaleci Pavlenka maçı başlatıyor. Başladı. Savic. Onda ileride Soriano. Orada gördü ara pasıyla Maradona'yı. Maradona yine her zaman gibi akıyor. Maradona topu çekti. Maradona evirdi çevirdi gitti. Hocam faul istiyoruz. Vermedi. Ha verdi tamam. Çok güzel faul. Hadi bakalım içeri atacağız ve inşallah bir gol atacağız. Sarı kart geldi. Defansa bir sarı kart.
İçeride kimler var? Icardi var. Ananı yanlış düğmeye bas. Tamam güzel. Yine Toni Kroos. Gördü orada Soriano koş ama ya. Icardi topu kaptı. Icardi gördü orada Marcos Alonso. Alonso çekti. Açamadı içeriye Alonso. Ah. Koşuyor Soriano. Kovalıyoruz ve taça attı Galatasaray. Galatasaray tempolu başlayamadı maça. Evet gördük arkadaşlar orada Soriano'yu. Soriano içeride gördü. Ah be. Di Maria kafan sıyırdı be. Ah be, zıplasam var ya. Top Fenerbahçe'den çıkacak mı? Çıkmadı. İçeri aktaramadı Di Maria. Evet top Icardi'nin önünde kaldı ama Icardi topu alamadı Maradona. Maradona kovalıyor. Maradona kovalıyor. Maradona topu kaptı. Maradona. Maradona vuracak mı? Hayır vurmadı. Icardi gördü. Icardi kaleci. Kaleci nasıl çıkardın onu be? Evet arkadaşlar içeride gördük. Kim o? Bir kafa. Olmadı be. Evet arkadaşlar gördüm orada arapasıyla Di Maria. Di Maria. Di Maria derken kasma oldu. Bekle. Evet arkadaşlar bir yere bastık. Devam ediyor maç. Evet arkadaşlar topu kaçırdık. Gördük o da Maradona'ya. Maradona bir ara pası geçmedi be. Tamam sıkıntı yok. Topu kaptırıyor Fenerbahçe. Topu kaptırdı Fenerbahçe Maradona. Maradona bastırıyor ama Henderson. Orada gördüm yine Maradona'yı. Maradona koştu. Maradona, Maradona, Maradona çekti. Ah be. Taç Fenerbahçe'nin. Orada bir koşu var. Gördü Alonso'yu. Alonso çekti. Açtı içeriye. Açamadı. Ah be. Galatasaray Fenerbahçe çok tempolu oynuyor. Ama Galatasaray'ın defansı harika. Top geçmiyor top. Evet bir kapış. Henderson. Ah be. Hadi be Henderson. Bir plase ve top ağlarda.
Just one more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people, just one more and more freedom and love.
Fenerbahçe 2, Galatasaray 0. Evet arkadaşlar kovalıyoruz. Topu kaptırdı. Gördük orada Icardi'yi. Maradona'ya gitti top. Maradona ne yaptın sen? Orada Maradona kaptırıp topu. Ve taş bizim. Evet arkadaşlar Savic oynadı. Soriano. Maradona koş. Maradona koş.
Maradona açtı içeriye. Icardi vurdu kafayı, kaleci Oraja. Kaleci sen ne yaptın be? İlk yarı 2-0 Fenerbahçe önde. Bakalım Galatasaray ikinci yarı gol atabilecek mi? Bakalım arkadaşlar, bir takımımızda yorgunluk falan var mı? Şu an bir yorgunluk yok. Ben bir maçı kimi alabilirim? Sen bir gelse açık Di Maria şu an hiç etkili değil arkadaşlar. Şu an takım iyi gibi gözüküyor ama Wijnaldum'u alalım. Wijnaldum iyidir. Hızlıdır. Rakip bekleniyor arkadaşlar. Rakibi şu an bekliyoruz. Ama her an her şey olabilir. Rakibimiz Galatasaray çünkü. Gol atabilir de atmayabilir de, bakalım. Bir dahakine arkadaşlar Beşiktaş Fenerbahçe derbisi gelecek. Evet arkadaşlar, bir tablo hazırlamayı düşünüyorum. Süper Lig gibi değil ama Süper Lig gibi ama Süper Lig olmayacak arkadaşlar. Orada Maradona ilerliyor. Maradona vurdu. Korner mi out mu bakalım. Bakalım korner mi out mu? Hakem korneri işaret etti arkadaşlar. Lavernia kullanıyor korneri. Galatasaray kullandı. Orada Kapi. Kapi evini çevirdi. Verdi Şano'ya. Top geçmedi. Ani batak olabilir mi? Di Maria, Di Maria, Di Maria koşuyor Di Maria. Di Maria hızlı bir oyuncusun. Hadi Di Maria. Gördüm orada Icardi'yi. Icardi vur ve Icardi ve top direkten içeride.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs.
Yes be.
My lover's got no power, he's got his strong beliefs.
Yes be. 3-0 be.
My lover's got no fame.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe 3-0 önde şu an. Kapi. Maradona. Maradona hızlı bir oyuncu. Koydu komuzu. Maradona topu kaptı. Maradona. Defansı geri çekiyoruz. Kaptık yine. Henderson. Henderson gördü orada Toni Kroos'u. Toni Kroos. Toni Kroos. Toni Kroos. Şımaralım biraz. Şımaralım. Şımaralım. Maradona yere yatırdı. Çektik topu bir daha. Maradona. Maradona. Maradona Beşik. Maradona. Toni Kroos. Oha. Hocam ne yaptın hocam? Sarı var hocam. Hocam bu nedir ya? Gördüm orada. Savic. Savic oynuyor Toni Kroos. Toni Kroos Icardi'yi göremedik be. Gois. Gördü sol açıkta. Boy gördü sol açığı. Lavernia. Lavernia koşuyor. Sidibe yetişebilecek mi? Sidibe ne yapıyorsun? Sidibe kendine gel. Sidibe. Sidibe yetişmeye çalışıyor. Arkasında Rugani. Rugani, Rugani, Rugani. Hadi Rugani. Açtı içeri. Bir vuruş kaleciye. Hadi. Lan topu alsanıza. Abi. Açtı yine içeriye. Savic. Hadi Savic. Hadi Savic, göreyim seni. Oha omuza bak Maradona sen bunu. Böyle ne yapıyorsun Maradona? Henderson bir daha kaptırdık, bomboş olan. Kaleciyle karşı karşıya Galatasaray dışarı attı be.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Galatasaray çok güzel bir atak yapmıştı. Topu dışarı attı. Evet, gördük orada Di Maria. Icardi'ye nasıl düştü lan oraya? Di Maria, Di Maria. Di Maria, Di Maria, Di Maria. Başladı. Di Maria topu kaptırdı. Boğa, Boğa, Boğa koşuyor. Arkasında Di Maria, Di Maria, Anderson, Anderson, Anderson ne yaparsın? Hadi Anderson. Hadi Anderson. Hadi sen oğlum. Hadi. Boğa. Vurdu dışarıya. Evet arkadaşlar. Galatasaray bir ani atak dışarıya attı. Şimdi gözü arkadaşlar orayı gördüm. Wijnaldum. Wijnaldum. O hata yapma. Krasın Wijnaldum. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Yes, Savic. Şuradan bir ilerleyeyim diyorum. Topu kaptı Maradona. De Pablo, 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 Pablo atma golü. Corner. Evet arkadaşlar, korneri kullanıyor Galatasaray. Dakika 88. Kullandı ileride Maradona. Di Maria. Topu kaptırmam. Hadi. Hadi Maradona, sen omuzu nasıl atıyorsun ya? Küçük boyunla. Küçük boylu. Maradona evirdi çevirdi. Nereye vurdun be Maradona be? Var ya, var ya, var ya. Bizdeki Maradona daha iyi be. Hadi be. Evet. Şimdi devam ediyor maç. Gördüm orada. Kimmiş o? Rugani mi? Rugani. Rugani oynadı Toni Kroos. Hadi son bir gol. Hadi bir gol daha atalım be gençler. Ve maç bitiyor. Fenerbahçe 3, Galatasaray 0. Fenerbahçe 3-0 önde arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'nin artık şeylerini yapacağım arkadaşlar. Mesela kariyer. Fenerbahçe kariyeri. Bir dakika maç Beşiktaş maçını yapacağım arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Maçı izlerseniz umarım teşekkür ederim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bay bay.